Türkiye Diyanet Vakfı tarafından 1987'de ibadete açılan Kocatepe Camisi'nin inşaatı 1940'larda başladı. Uzun süre proje yarışmaları ve çeşitli tasarım değişiklikleriyle 1967'de temeli atılan cami, finansal zorluklar nedeniyle 1981'de Türkiye Diyanet Vakfı'na devredildi. Sonunda 28 Ağustos 1987'de dönemin başkanı Turgut Özal ve Diyanet İşleri Başkanı Sait Yazıcıoğlu tarafından açıldı. Kocatepe Camisi Osmanlı dönemi estetiğini modern teknolojiyle harmanlayan bir yapı olarak dikkat çekiyor. Selimiye Camisi'nden 4 minaresi, Sultanahmet Camisi'ndense merkez kubbe ve yarım kubbeleriyle izler taşıyor. Geleneksel Türk İslam sanatlarıyla işlenmiş iç mekan ve kubbelerin kurşunla kaplanması caminin zarif mimarisini tamamlıyor. Kocatepe Camisi İmam Hatibi Mehmet Atıcı yaptığı açıklamada caminin Cumhuriyet dönemiyle özdeşleşmiş yapılardan biri olduğunu, caminin yapımının 20 yıl sürdüğünü anımsattı.
Osmanlı mimarisine geri dönülmüş. Bir yönüyle Selimiye Camii'ni, bir yönüyle de Sultanahmet Camii'ni andırır. Dört büyük fil ayağı üzerine kurulmuş. Dört minaresi olan, minarelerimiz 88 metre. 25 bin insanın aynı anda namaz kılacağı bir mabet burası. Dolayısıyla arkamızda bir avize gözüküyor. O da camiyle özdeşleşmiş. Kayserili ustamız tarafından yapılmış. Ancak boş yapılmamış. Demiş ki ben buna bir mana yükleyeyim. Ortadaki büyük avizeyi peygamberimize ithaf olunsun demiş. Çevresine de 32 tane küçük avizelerden koymuş. Dolayısıyla onlar da demiş 32 farzı ifade etsinler. Yine çevresine 4 tane orta avize koymuş. Onlar da 4 büyük halifeyi temsil etsinler diye böyle bir mana yüklemiş Kocatepe Camii'ne.